OyunSeverOyuncu'dan herkese merhabalar, ben Cem. Ve karşınızda yeni bir oyunla beraberiz. Çok yeni bir oyun. Call of Duty serisinin en son çıkmış oyunu Black Ops iki oyunuyla sizlerle beraberim. Steam'in e, bana sunmuş olduğu şeyle multiplayer gördüğünüz üzere bana bir günlük beleş geldi. Ben de fırsattan istifade videosunu çekeyim dedim. Online olarak şimdi sizlere videosunu çekiyorum. Tanıtım yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Online'a giriyoruz. Ya da şöyle göstereyim. Normal işte Call of Duty Black Ops iki Options, Zombie falan falan. Online'a giriyoruz. Ee, buradan Public Match, League Play, Custom Game. Ben de çok iyi bilmiyorum fakat sizlere tanıtacağım. Steam farkıyla oyunu edinebildim. Farklı farklı modlar var bu şekilde. Core, Hardcore, Combat Training, Party Games. Core'dan önce bir tanıtalım. Size oynayacağım Party Games'te çok güzel bir oyun var. Ee, ondan önce Team Deathmatch normal işte. Normal maç. Multi Team, burada altı tane takım oluyor toplam. Bu herkes tek sanırsam. Ee, falan falan. Bu mod da güzele benziyor. Ee, böyle öldürünce adamın elinde gördüğünüz üzere kolyeler var. O kolyeleri işte asker kolyesi, onları almaya çalışıyorsunuz. İsmini bilmiyorum. Hardpoint, bla bla, chapter the flag falan falan. Hardcore'a gelelim. Burada da aynı şeylerin daha zoru sanırsam. Combat'ta çok bir şey yok. İşte training. Gun game. On the one in the chamber. Sharpshooter ve bu da normal işte knife, Counter'daki gibi normal. Her oyunda da olan gibi kılıç. Biz sizinle Gun Game ve One in the Chamber bölümlerini şimdi oynayacağız. Bunun hepsinde herkes tek. Önce bir Gun Game'e girelim. Kendi kendine buradan bize bir şey seçecek. Oda. Bu arada dört saatim kaldı. Hemen bir çekeyim dedim.
Bu herhalde sonradan hani gelebilme şansı falan var mı? Belki de ya ne bileyim. Hiç ilk defa böyle oldu.
Gun game.
Gun Game gördüğünüz üzere başladı.
All that matters is the mission.
Adı, adamın sesinden de duyduğunuz üzere. Böyle evet, çok güzel bir ölüm. Bakın şimdi mesela bu benim ölüşüm. Her adamı öldürdükçe silahınız bir kademe ilerliyor. Ya çok eziklik. Gene mi aynı adam ya? Tabi bunda ne kadar hızlı olursanız bu modda kazanma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Ki şöyle düşünün. Ee, silahlarınızı ne kadar çabuk geliştirirseniz bu kadar çabuk da e, silahınızı arttırmış olursunuz ve mesela gördüğünüz gibi adamda şey vardı, taramalı tüfek. Ben de hala teklide dolanıyorum. Ne kadar çabuk olursa işte böyle ezikleri öldürebilirsiniz, silahları kötü olan kişileri. Ya of, dört kere ölmüşmüş, öldürmemiş. Geber be. Ulan sonuncuyum be. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum. Aha cesetim. Tabi işte böyle kötü olunca ölüyoruz direkt. Silahımız. Önceden hemen öldürebileydik. Bir başlıyorum bazen. İlk hemen ilk adamı öldürdükten sonra birinci oluyorum hep. Silahlarım iyi olduğunda. Ama işte ilk başta kötü oynarsanız bu şekilde benim gibi her zaman ölürsünüz. Yes. Lan. Çok güzel bir frag. Allah. Adamlar ooo. Geber be. Oh. Evet, bu silah güzel. Ama bazen de aleyhine gidiyor. Hiç öldüremiyoruz. Eh, gel buraya. Oh, <laughs> ya. Ya. Of, tövbe. Evet, pompalıya geldik.
E, killemişim de tabi bu her adam öldürdüğünüzde artmıyor. Bu belirli bir şeyinize bağlı. Mesela çok fazla ölürseniz silahınız da düşebiliyor seviyesi. Kötüleşebiliyor. Geber be. Pompalıdan nefret ediyorum. Şu map bir biterdi. İnşallah. Biz de One in the chap. İşte öyle bir şey. Ya adam bozuk A'ya geçmiş be. O evet, sanırım birinci olan. Evet. Ve bozuk A'dan sonra silahınız artmıyor. Ee, en güçlü silah olduğundan dolayı. Of be. Mesela gördüğünüz gibi silahım kötüleşti. İşte bir eziklikte daha karşınızdayım. Final. Evet. O da bıçak fırlatıyor herhalde, en iyi silah o. İşte burada
That was the worst kill cam I've ever seen.
on alan bölüm bitirdikten sonra işte göre şeyleriniz çıkıyor. Hemen çıkalım ve şu modu da tanıtayım. Benim en sevdiğim modlardan biri olan One in the Chamber. Şu ikisini oynuyorum zaten sadece ama şimdilik şuna bir girelim. Karşınızda size adminin sunduğu diyecektim ama sunmamış. Çabuk olursan sevinirim. Hmm. Bahadır'la çekme ihtimalimiz var bunu. Adam çünkü çok iyi F P S oynuyor Bahadır. Ve multi olarak alabilirse, ben de alabilirsem tabi. E hadi ama.
Ya bunlar değişik diye size bunlarla bunları oynuyorum. Heh. Evet. Bu çok böyle işte adminin size sunduğu, belki de ben yanlış biliyorumdur, admin yoktur oyunda, her neyse işte. Böyle o, oyunun size sunduğu iki tane harita çıkıyor karşınıza. Random diyebilirsiniz ya da bunlardan birini seçebilirsiniz. Oy çokluğuyla haritalar seçilebiliyor. Ama lütfen buna verin. Of, diğer açıldı, neyse. Multi oyunlarında sevmedim yani, çok beklemek be. Başlayacak mısın artık? Aa, adam Türk Cem yazıyor. Cem Sabir midir nedir işte. Ve adaşız. Ya nasıl error? <laughs> Ya. O zaman arkadaşlar şimdi siz bekletmeyelim de. Ee, başlasın açayım diyeceğim ama ya da zaten başlıyor. üç, iki, bir, başladı. Standoff. Other town give you bla bla bla. One in the chamber. Benden iyi seslendirici olur abi, değil mi ya? Neyse. Hadi başlayacak mısın artık? Bunda da çok iyi değilim ya. One e, in the chamber da şey, o gun only midir nedir işte. Demin oynadığımız modda aslında yapardım ama böyle oldu. Gördüğünüz gibi bir mermimiz var. One in the chamber isminden de anlaşıldığı gibi. Adam öldürdükçe mermi kazanıyorsunuz. Adam öldüremezsiniz. Ee, şey oluyor. Bıçakla öldürmeniz gerekiyor. Her öldürdüğünüz sürede al işte bir size bir mermi vermiş oluyor. Böyle değişik ve güzel bir mod. Call of Duty'nin size sunduğu. Selamun aleyküm beyler. Ya. Ya ö, ö, vur lan. <laughs> Ya. Bir daha taba basmayacağım. Rezilliğimi görmenizi istemiyorum ve zaten Spateşenke geçtik.
Aman. Normal bir de maça girelim, çıkalım, sonra videoyu da bitirmek istiyorum zaten. Core. Multi team'e de girebilirim. Bunu da görmenizi istiyorum. Hadi ya boşver, normal team değil maça girelim, orada hünerlerimizi gösterelim ve o plaza güzel map, seviyorum. Tek kötü yanı sizin kendinizin seçememesi bu mapleri. Bir de hani böyle size bir server listesi verse önüne, öyle güzel olabilir. Mesela arkadaşlarınızla beraber oynamak için Friends'e tıklıyorsunuz, oradan invite friends diyorsunuz falan falan, öyle çok uzun işler yani. India. Müzik güzel ve kastı. Niye böyle oldu? Evet. Operativi bunu mu seçsek? Bunu seçelim.
Team deathmatch.
Team Deathmatch.
Light 'em up.
Bunu seviyorum adamım. İkinci silahımız neymiş? Bozuka. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Move it!
Move it. Koş koş koş. Al işte. Asek bekle. Uuu.
We've taken the advantage.
Bir de cam barınız nerede, ben onu hala çözemedim. Lan. Ha, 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 ha.
We've lost the advantage.
Ya. Ya of. Çıkacağım arkadaş ya. Bir kere daha öleyim, çıkacağım. Zaten yemek yemem lazım. Ulan bir tane adam öldüremez miyiz ya? Tamam. Evet arkadaşlar, şey hmm, kapatmak zorunda kaldığımdan dolayı böyle bir bitiriş yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler, iyi akşamlar dilerim.